Merhabalar değerli acentelerimiz. Bugün sizlerle teklifler bölümünün eğitimini gerçekleştireceğiz. E, program içerisindeki dördüncü sekmede bulunan teklifler bölümünde örneğin Enes arkadaşımızın çalıştığı teklifi hem inceleyebiliyoruz. Kimin, hangi personelimizin, hangi müşterimizi çalıştığını ve müşterimizin datasını buradan görebiliyoruz. Örneğin sağ tıkla başlayalım. Sağ tıkta sorgu için tekrar pencereye gönderebilme imkanımız bulunuyor. E, seçili teklifi silebiliriz. Bu seçili teklifi silme e, sadece kendi sisteminizden değil, ayrıca bizim sistemimizden de, yani Open Yazılım veri tabanından da komple kaldırılmasını sağlıyor. Yani siz buradan sildiğiniz bir işlemi geri almanız pek mümkün değil. E, ayrıca e, üçüncü kısımda bulunan seçili tüm teklifleri yenileme sorgu ekranına gönder dediğinizde e, bu kısmı çoğu acentemiz daha e, hakim değil. E, bu kısımda Tramer eklentisi olması gerekiyor. E, bu kısımda şimdi e, örneğin dün çalıştığınız kırk adet poliçe bulunuyor ve burada kesemediklerinizi biliyorsunuz. Kesemediklerinizi C T R L ile seçip, tamamını seçip sırayla daha sonra sağ tıklayıp seçili tüm teklifleri yenileme sorgu ekranına gönder dediğinizde Tramer'den otomatik hepsini tek tek sorgulayıp, tabi Tramer'inizin ekli olması gerekiyor ve açık olması gerekiyor şirketler robot kısmında. Ee, tek tek kontrolünü sağlayıp bu poliçenin sizin veya bir başkasının tarafından yenilenip yenilenmediğini kontrol mekanizmasıdır. Bu çok e, bilen acentelerimiz geldi, gerçekten çok efektif olarak kullanabiliyorlar bu kısmı. E, çünkü iş yoğunluğu sebebiyle ertesi gün acaba bu müşterimiz bizi kestirecek mi diye kaldırıp telefonu müşteriyi aramaktansa önce datayı burada analiz edip e, atıyorum kırk tane poliçeden otuzunu siz zaten yenilemişsiniz. on tane poliçeye bakmak istiyorsunuz. on tane poliçenin e, başkası tarafından kesilip kesilmediği, örneğin dördü başkası tarafından kesildi. Buradan kontrol ettiniz. Diğer altısı üzerinde yoğunlaşıp iş, pay, iş bölümünü sağlamanız, sağlamış oluyorsunuz. Şimdi e, yukarıdaki kısımda ise e, personel personel hangi e, personelimizin hangi müşteride çalıştığını filtreleme imkanımız bulunuyor. Branş branş bunu yapabiliyoruz. E, ve bize datanın manuel olarak mı, acentemden mi geldi, webten mi geldi şeklinde filtrelemelerini sağlayabiliyoruz. Arama bölümünden müşterimizin isminden, T C'sinden, plakasından, herhangi bir bilgisinden aratma imkanımız oluyor. Çünkü burada yüzlerce datamız olabiliyor. Buradan da arama imkanımız oluyor.
Seçili tarih filtresi, e, seçili tarih filtresinde ise e, tarih aralığı belirterek o tarihler içerisinde kaç adet e, veri sorguladığınızı görebiliyorsunuz. Grup teklifleri ise grup olarak sorguladıklarınızı filtrelemenizi sağlıyor. E, Excel hazırladığınız, yani tarih aralığı belirttiğiniz veya tamamını çekmek istediğiniz zaman Excel'e aktar dediğinizde size burada çalıştığınız tüm poliçelerinizi Excel'e alma imkanı sunuyor. Belirli dönemlerde biz e, tabi buradaki yoğunluk ve yavaşlık sağlamasın diye size e, belirli arşivlere kaldırma işlemi sağlıyoruz. E, burada iki bin on dokuzdan arşivler, iki bin yirmiden, iki bin yirmi birden arşivleri seçtiğinizde, ara dediğinizde o arşivdeki de datalarınız tekrardan gelecektir. E, son sorguladığınız filtreyi size sunuyor. Son e, elliyi göster, son yüzü göster gibi filtrelemeniz mevcut. Şimdi e, içerik bakımına geçelim. E, örneğin Enes kullanıcısının e, çalıştığı datayı bir inceleyelim. Çift tıkladığımızda bu müşterinin datasına erişiyoruz. Buradan müşterimize hangi şirketten, hangi trafikte ne vermişiz, kaskoda hangi fiyatlar verilmiş, e, açıklamasına bir not yazılmış mı? Örneğin trafikte üç taksit yaptığını not alınmış, e, Etika'nın trafik onaylamadığı not alınmış. Kaskoda örneğin şöyle e, açalım. E, ne not alınmış? Kasko İ M M beş yüz bin, iki A M otuz çarpı iki pert dahil olarak çalıştığını not almışlar. E, sağ tarafta ise geçiyoruz. Teklif numaralarının e, ne olduğunu not alınmış. Hangi tarihte çalışıldığı not alınmış. Bu zaten programda siz kaydettiğinizde otomatik log atıyor buraya. Sağ tarafa geçiyorum. Eğer ekranda komisyon bilgisi varsa o komisyon bilgileri de buraya yazdırılıyor. Örneğin kasko özelde yirmi bin T L atıyorum. Ee, burada hangi şirket? Allianz. Allianz normal kaskosunda yirmi bir bin iki yüz otuz dört lira on yedi kuruş vermiş. Ama özel olarak da on altı bin beş yüz altmış bir lira seksen yedi kuruşluk bir fiyat vermiş. Bunu da gözlemleyebiliyorsunuz. Yani bazı şirketlerin Sompo'nun da mesela bütçe dostu kaskosu var. Normal kaskosu on beş bin yüz otuz bir lira vermiş. Ee, ama bütçe dostu kasko on üç bin sekiz yüz otuz yedi lira gibi bir rakam vermiş. Bunu da buraya not almış. T S S ayakta yatarak çalışılmış. Örneğin onların fiyatları da burada gözlemleyebilirsiniz. Yani datanızı hangi müşterinize hangi fiyatların verildiğini ve açıklamalarına kadar, notlarına kadar her şeyini burada görebilirsiniz. Sağ taraf, sol tarafa geçecek olursak sol tarafta P D F yükleme sağlayabiliyorsunuz. Yani, e, çalıştığınız bir poliçeyi kestiniz, o poliçeyi buraya yükleme işlemi sağlayabiliyorsunuz. E, hazırladığınız fiyatı Excel olarak alabiliyorsunuz buradan.
E, P D F oluşturabiliyorsunuz, yine resim olarak oluşturabiliyorsunuz ve en sonda buradaki en önemli özellik budur. E, çünkü örneğin biz fiyatları çalışıyoruz, e, ardı ardına çalıştık. Kesemediğimiz yeni gelen daha önce muhasebe programımız Open Acentem'de sigorta takip programımızda kayıtlı olmayan, e, bir müşterimiz var ve o, biz ona fiyat çalıştık. Ancak bize kestirmedi diyelim. Ve bu kestirmediği datayı biz önümüzdeki yıl potansiyel müşteri kaydını yapabilmek amaçlı Open Acentem'e kayıt etmemiz gerekir. Burada, e, sadece bunu yapmamız yeterli. Open Acentem'e gönder dediğimizde bu teklifi Open Acentem programına göndermek istediğinize emin misiniz? Evet dediğimde gönderilmiştir. Artık bu kayıt Open Acentem'de hem bulunuyor, önümüzdeki yıl içerisinde de tekrardan yenileme listesinde bana sunacak. Biz de müşterimizi potansiyelini tekrardan değerlendirme imkanımız olacaktır. Teklifler bölümünü bu şekilde anlatabiliriz.